Öbürüne. Hayır, bir ön inceleme yapmadan, benim hakkımda bir soruşturma da yapmadan, hani takip de etmeden pat sanatçılara kadar, <laughs> Nursel İdiz'ine kadar İlhan Selçuk iddia ediliyor efendim. Uğur Mumcu'yu öldürmüş, Amerika ile görüşme yapıyormuş. Kanadoğlu iddia ediliyor efendim, Ergenekon bağlantısı varmış. Türkiye'nin en büyük savcısının evine giriliyor sabahın 4'ünde. İddia olunuyor. Türkiye oturacak ve iddia olunan nedir? Kim iddia ediyor? Her iddia edeni de, her ihbar mektubunu yazanı da bu sıkı yönetim savcıları, yani özel yetkili yeni adlarıyla savcılar niye ciddiye alıyor? Ve bu Yargıtay'da da, Yüksek Hakim Kurulu'nda da tartışılması gereken şüpheli lafıdır, iddia ediliyor lafıdır ve bu ihbar mektuplarının kendisidir. Yüzlerce insan ya. Nerede? Hani şeyin Türkan Hanım'a iddia ediliyordunuz. Neredeydi? İlhan Selçuklara iddia ediyordunuz. Erol Manisalı'ya, Kanadoğlu'na yüzlerce insanı iddia ediyordunuz. İçeride insanlar oturmuşlar. Doğu Perinçekler, Tuncay Özkanlar, Mustafa Balbaylar <laughs> bir takım iddialarla oturuyorlar. Belge yok, delil yok. Bir şey iddia ediliyorsa bu ön incelemede delil haline getirilecek. Delil. Henüz bir delil yok, henüz bir belge yok, bir iddia ediliyor lafı, şüphe ediliyor efendim, şüpheli lafıyla hala akşamları televizyonda top çeviriyorlar. Efendim şüphe ediliyor. Efendim raporda neler yok neler, şok şok şok, flash flash flash. Zaten bu medyayı kurmaların sebebi bu. Birileri iddia etsin, o iddialar üzerine bir takım sıkı yönetim savcılar yaka paça Türkiye'yi ele alsın. Yani gerçek bir kanıt olmadan, gerçek bir delil olmadan sıkı yönetim komutanları da, savcıları da bizatihi harekete geçiyor. 2 yılda da geçtiler. Gölleri, denizleri, her tarafı delik deşik ettiler. Kozmik odalardan Erol Manisalı'nın, Kanadoğlu'nun, Türkan Saylanlar'ın herkesin evine kadar girdiler. Delilsiz girdiler, belgesiz girdiler. Çocukların kasetlerine kadar topladılar. Ortada bir şey yok. O halde burada büyük bir tertip var. Türkiye'ye karşı büyük bir tertip. Ve dikkat edin, iddia lafıyla şüpheli lafı üzerine Türkiye'de bir galeyan, aydınlar galeyanı. Böyle bir sürü yandaş gazete bir galeyan oluşturdu. Galeyan. İddia ediliyor, iddia ediliyor. Şüpheli efendim, zanlı efendim, şüpheli. Galeyan bizatihi Türkiye'yi işgal planında bu galeyan. Yazarların bir galeyan. Nazlı Ilıcak'tan öbür taraf yazarına kadar hepsi iddia ediliyor efendim. Her akşam 100 tane söylüyorlar. İddia ediliyor. İyi de kim ediyor? Delil var mı? Herkes için her şey iddia ediliyor. Herkes için, komşunuz sizin için, sizin komşunuz için. Türkiye oturacak. Bu iddia nedir? Bu şüpheli nedir? Bu hareket nasıl hazırlanıyor? İşte bu hareket iddia ediliyor, şüphe ediliyor gibi bir takım dosyalar, ihbar mektupları, bir takım yandaş yazar bunları ortaya atıyor ve bunlara taraf gazeteciler de bir galeyan oluşturuyorlar. Galeyan.
Büyük bir galeyanla sıkı yönetim savcıları, yani diktatörlüklerde kurulan sıkı yönetim savcısı ve bir diktatörlük rejimidir sıkı yönetim savcıları harekete geçiyor. Bütün yazarları alıyorlar. Sonra komutanları, aklınıza kim geliyorsa artık. Sayısını sayamıyoruz. Türkiye artık gideceği yer yoktur. Bütün ülkemiz İstanbul işgali günlerini yaşıyor. Kocatepe'den 2 gün önceki günü yaşıyoruz. Böyle bir panik, böyle bir tedirginlik, böyle bir korku. Ne olup bittiğini de herkes biliyor. Bir tane insan çıkıp da siyaset şeyden, AKP'den bir milletvekili çıkıyor ya da bir gazeteci çıkıp şöyle bir şey diyebiliyor mu? Efendim yargıda Fethullahçı yok. Herkes diyor ki Fethullahçılar yargıyı ele geçirmiş. Bunu o da diyor, bu da diyor, gazeteci de diyor, milletvekili de diyor, herkes diyor. Buna itiraz eden de yok. Bundan büyük iddia mı olur? Türkiye'nin her tarafına sızmış bir gerçek. Sen asıl bunun önüne gideceksin. Delilse delil, belge ise belge. Herkesin de kabul ettiği bir gerçek. Ama bu iddia olmuyor. Herkesin kabul ettiği gerçek iddia değil. O ona telefonda şunu dedi mi, bunu dedi mi? Hala 2 yıldır mahkeme orada bir sonuç, cevap yok. Ve bir takım aydınlar 2 yıldır bu iddia üzerine, şüphe ediliyor efendim üzerine, yüzlerce insanı içeri attılar, atmaya da devam ediyorlar. Artık buradan sonra geri dönüş yoktur. Buradan sonra Türkiye'nin geldiği yeri sizler, gazeteciler, öyle top çevirerek, yok top oradan gidiyor, buradan gidiyor, yok efendim şöyle mi, yargı bağım, bitti bunlar. Bu bir Menemen vakasıdır. Kastedenler kastetmiştir. 150 yıldır Türkiye'de böyle bir şey var. Osmanlı diye bir şey vardı. Gitti bu Osmanlı, hazmedemeyenler var. Orman gitti, yılan kaldı. Tilki kaldı, çakal kaldı, define gitti, yılan kaldı, gül gitti, dikeni kaldı. Osmanlı gitti, bu yılanlar kaldı. Bu ülkenin güzel bahçelerinde, tarlalarında büyüyeceksin, üreteceksin demiyorlar. Diken gibi her tarafa sirayet etmişler. Gazetecilerine yazık olsun. Bu ülkenin 2 gün geçti bu saate kadar şurada hala Yargıtay bağımsız iki taraf çatışıyormuş gibi. Ne iki taraf çatışacak kardeşim? Burada taraf maraf yok. Hiç kimse de burada o Cumhuriyet Savcısıyla ben öbürü. Hepimiz bu toprağın çocuklarıyız. Başka da ortak bir tarafımız yoktur. Taraf yani bir de bizi tarafa çekmeye çalışıyorlar. Hiçbir taraftan da değilim kardeşim. İçeri alınan savcı da şey değil, taraf değil. Bizi böyle bir taraf yapıyorlar. Kendileri de güya işte ortaya konuşuyor. Artık konuşacak bir ülkeniz yok. Konuşacak bir ülkeniz yok. Hiçbir şey çıkmaz buradan. Buradan artık çatışma başlamıştır. Bugün 3. Ordu Saldıraybek doğudan harekete geçerse kimse şaşırmasın. Ege'den de birisi denizaltı ya da havadan da havacılar hareket eder geçerse bir an, bir saat. Bunlar artık saçma, absürt hayal laflar değil. Kahveli adam diyor ki hava kuvvetleri bizim elimizde mi diyor. Bunlar konuşulurken. Ne demek bu? Yani artık herkes bir şeyi sezdi yani. Bir şeye gelindi.
Bunları asla <coughs> asla bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yani medya olarak bilmiyor. Bunlar biliyor. Bunlar Türkiye'de bir hareket planı var 3 yıldır. Amerika'dan geldi gizli ajanlar. Tuncay Günerler saçma sapan. Yani Türkiye'de ben mesela eğer sağ kalırsak yapacağımız en önemli şey bir yalanlar müzesi kurmaktır. Buradan CHP'li bütün belediyelere söylüyorum. Herkes bir yalanlar müzesi inşa etsin. Bu Ergenekon'da iddia diye, şüpheli diye, iddia alınıyor denen hepsini o müzelerde halka göstersinler. Doğu Perinçek için, Kanadoğlu için, Türkan Saylan için, herkes için atılan iftiraları duvarlara yazsınlar böyle. İşte bunlar, Cumhuriyete kastedenler bunu söylediler. Bu, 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 bu. Ve bu yüzlerce yıl yaşayacak. Her şehrin her sokağında bu yalanlar müzesini inşa edeceğiz. Hepsinde de bunların attığı bütün iftiralar resimleriyle, sayfalarıyla, suratlarıyla oraya yapıştırılacak. Bu iftiralar attılar. Sen bu iftiralarla hareketle sıkı yönetim savcıları yaka paça insanları ele alıyorsun. İddia alınıyormuş. Yıktık ve 3 yıldır iddia alınıyor. Bir de delil getirin ben. Bütün sorunlarını da demokrasi diyor, açılım diyor, özgürlük diyor, böyle de bir şey yaygara, galeyan. Ama bütün sorunları da sıkı yönetim savcılarıyla çözüyorsun. Bütün sorunlarını sıkı yönetim savcılarıyla çözen bir hükümet. Diktatörlüğün daniskası be. Bu kadar korkunç bir yere gelinmiştir. Bu kadar korkunç bir yere gelinmiştir. Tekrar ediyorum, Kubilay vakasıdır. Bundan sonra kimse kalkıp orada böyle top çevirmesin o taraf bu taraf diye.
Bu sorun da aslında
Şeyde padişahla oturuyor. Padişahın yanında oturuyor. Sadrazamı demiş, efendim demiş, yakanızda bit var demiş. Padişah da dönmüş sol taraftaki dal kavuğuna demiş ki, ya demiş bu bit demiş siyah mı demiş. Efendim vallahi anlayamadım demiş. Demiş bu bitler demiş kanatlı mı olur demiş. Vallahi efendim onu da anlayamadım demiş. Ya demiş bu bitleri demiş şey midir, bit mi olur demiş, pire mi olur acaba demiş. İyi bak pire mi demiş. O da vallahi pire de olabilir belki efendim demiş. Derken bit yelekten içeri girmiş. Sadrazam demiş ki efendim demiş o güzel hoş sohbetinizi bozmak istemedim ama artık o hoş sohbeti biraz ara verin. Bit çoktan içeri girdi. O televizyonlarda, NTV'lerde, CNN'lerde yaptıkları o hoş sohbetleri bölmek istemem ama bit çoktan içeri girdi. Bize gelmiş demokrasicilik oynuyorlar. Hadi bana demokrasicilik oynayan, özgürlükçülük oynayanlar bu ülkenin Cumhuriyet Savcısını makamında tutuklamayı ne olduğunu anlatsınlar bana. Amerika'dan anlatsınlar, Fransa'dan anlatsınlar, İngiltere'den anlatsınlar.
Biz onların şey değiliz. Biz onların o İslamcı otellerinden, onların otellerin, evlerinin önündeki havuzlardaki ördekler değiliz. Bu toprağın bütün suları hareketlidir. Karadeniz başta olmak üzere. Bu topraklarda, bu suların hiçbirinde ördekler böyle o suyun hareketliliğinden ördekler yüzemez. Onlar o ördekleri de o yandaş havuzlarda yüzdürürler. O sersem şeylerinde, durgun yerlerde. İşimiz iş bunlarla. Ben çok tehlikeli de şeyler söyleyeyim. Her şeye açık Türkiye. Önümüzdeki günlerde o yargı reformu meclise geldiğinde buradan iddia ediyorum. Bir öngörü, bir kehanet, bir iddiada da ben bulunuyorum. Orada silahlar patlayacak meclisin içinde. 5-10 kişi de gidecek orada. Bunları göreceksiniz.